Bir gün evindeki güvenlik kamerası devreden çıktı. Ertesi gün bahçe kapısının açık olduğunu gördü. Evden çıktıktan sonra geri dönen kadın klimayı açık buldu. Üstelik tezgahın üzerinde yarısı yenmiş bir tavuk kanadı duruyordu. Avustralya'nın Rockhampton şehrinde yaşayan Monica Green evindeki gizemli halleri çözemeyince endişelenmeye başladı. En sonunda polise haber verdi. Eve gelen polis ekipleri tavan kapağının aralık olduğunu fark etti. Tavan arasında yaşayan bir adam olduğunu tespit etti. Kimliği belirlenemeyen adamın eve gizlice girdiği, anahtarları çaldığı düşünülüyor. Üç çocuk annesi kadınsa çocuklarının başına bir şey gelmesinden endişelenerek adamın eve girişini fark edemediği için kendini suçladı.